Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. on dokuzuncu bölümün ilk parçası, yani permütasyon konumuza devam ediyoruz. Evet, bu, bu sonda kalmıştık arkadaşlar. Bu güzel bir soru, yani konuyu kavramak için. Şimdi yavaş yavaş bu soruyu yapalım arkadaşlar. Şimdi birbirinden farklı iki fizik, dört Türkçe ve beş matematik kitabı bir rafa dizilecektir diyor. Şimdi yavaş yavaş yapalım. Bak iki fizik var bakın. F bir ve F iki var. Sonra Türkçeleri yazacaksınız bu şekilde. T bir, T iki, T üç ve T dört ve matematikleri yazalım. M bir, M iki, M üç, M dört ve M beş. Yani bunları yazdık. Şimdi buna göre kaç farklı şekilde dizilebilirler? Bak hiçbir kısıtlama yoksa toplam kitap sayısı nedir? Bak beş, dört daha dokuz, iki daha on bir. Yani on bir faktöriyel şeklinde dizilir arkadaşlar bunlar. Şimdi matematik kitaplarının tümü bir arada olmak koşuluyla. Bak bunları bir kitap gibi düşünün arkadaşlar. O zaman kaç tane kitap oluyor? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bak ilk önce bunlar yedi faktöriyel şekilde dizildi. Şimdi buradaki beş tane matematik kitabı kendi aralarında dizilebilir arkadaşlar. Hani beşinci kitap başa geçer, üç ortaya geçer, iki bir öne bir arkaya kayar falan. İşte beş tane de kaç farklı şekilde sıralanır? beş faktöriyel şeklinde sıralandı. Tamam. O zaman kaç farklı şekilde olur? yedi faktöriyel çarpı beş faktöriyel bitti. Aynı türde kitapların bir arada olması koşuluyla. O zaman bak hepsini bir kitap gibi düşüneceğiz. Bak bir, iki, üç. üç tane grup var. Bu üç grup kaç farklı şekilde sıralanır arkadaşlar? üç faktöriyel. Şimdi kendi içerisinde arkadaşlar fizikler kaç farklı şekilde sıralanır? iki faktöriyel. Bak bunlar kendi içerisinde dört faktöriyel. Bunlar kendi içerisinde beş faktöriyel. Toplamda bu şekilde sıralanmış oldu arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Fizik kitapları yan yana olmamak şartıyla, bak olmamak, iyi okumak lazım soru köklerine. Bak olmamak şartıyla kaç farklı biçimde dizilebilirler diyor. Şimdi toplam e, biz kita, fizik kitapları bak toplam dizilme şeklini biliyoruz on bir faktöriyel. Bundan çıkaracağız. Şimdi fizik kitapları yan yana olmak şartıyla demiş olsaydık arkadaşlar. O zaman ne olurdu? Bakın fizik kitapları yan yana. O zaman bak bunu bir e, e, kitap gibi düşünüyorduk. O zaman kaç tane oldu? Bak beş tane matematik var, dört tane Türkçe var, dokuz, bir de bunda on. Bak on faktöriyel oldu. Şimdi bunların içerisinde fizikler de iki tane, bunları kendi aralarında olur. O zaman çarpı iki olur. Bak bütün ihtimal kaçtı? on bir faktöriyelde. Bundan çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi bak bunu yaparsak on bir nedir? on bir faktöriyel on bir çarpı on faktöriyel eksi on faktöriyel çarpı iki. on faktöriyel parantezini alırsam bak buradan on bir geliyor. Buradan da iki, on bir eksi iki dokuz. Yani on faktöriyel çarpı dokuz da cevabımız oldu. Şimdi fizik ve Türkçe kitapları yan yana olmak şartıyla. Şimdi bak fiziklerle Türkçeler yan yana olacakmış arkadaşlar. Bak bunu bir bütün bir grup gibi düşünelim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın fizikler ve Türkçeler yan yana ama iki fizik dört Türkçe. Bu şekilde ben kastettim bu soruda. Bakın bunu bir grup olarak düşünelim. O zaman bak kaç tane matematik var? beş tane. Bir ikinci grupta bu altı tane, yani altı faktöriyel şeklinde dizilirler. Daha sonra fizikler kendi arasında değiştirebilir arkadaşlar. Değil mi?
iki faktöriyel. Sonra Türkçeler kendi arasında değiştirebilir. dört faktöriyel. Peki burada bitti mi arkadaşlar? Bakın bir de şu var. Burada iki tane yan yana. Bak bir Türkçeler önde olabilir. Bir fizikler arkada, bir fizikler önde, bir Türkçeler arkada. Ondan dolayı bir iki ile daha çarpmamız lazım. Şimdi ne yaptık bakın. Tekrar ediyorum. Fizik ve Türkçe kitapları yan yana olmak şartıyla diyor. Yani bunu bir grup olarak aldım. Bak beş tane var. Bir tane de bu altı faktöriyel. Sonra bu bak fizikler kendi aralarında yer değiştirir. Yani iki tane ihtimal var. Türkçeler kendi aralarında bir de bu grup olarak diye bunlar. Bak Türkçeler öne koydum. Fizikler arkaya koydum. Ondan dolayı iki faktör ve bunu, bu da bunun cevabı olmuş oldu arkadaşlar. Biraz zor bir soruydu ama bütün konuyu kavramak için güzel bir örnek. Şimdi buna bakalım. Özgür kelimesindeki, kelimesindeki harfler yer değiştirerek anlamlı veya anlamsız beş harfli kelime yazıyor. Buna göre kaç kelime yazılır diyor. Bak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane e, harf varsa beş faktöriyel tane kelime yazılır arkadaşlar. Kaçında Ö ile Z yan yana gelmez. Şimdi bak Ö ile Z'nin yan yana geldiklerine bakacağız burada da. Bak bunu bir harf gibi düşünürsem. Bak arkada kaç tane harf kaldı? bir, iki, üç. Bununla beraber dört faktöriyel. Daha sonra bu Ö ile Z yan yana yer değiştirebilir. Bir de iki faktöriyel. O zaman bu kadar e, da arkadaşlar yan yana gelirmiş. Bunu açalım. dört faktöriyel nedir? dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Bu da iki var. üç kere on iki, yirmi dört. iki ile çarpı kırk sekiz. Bak bunu açalım. Bu da nedir arkadaşlar? yüz yirmi idi değil mi? Bak beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. iki kere üç, altı, yirmi dört, yüz yirmi. Evet. Bak tüm ihtimal yüz yirmi idi. Öyle Z'nin yan yana geldiği kırk sekizdi. O zaman bu sorunun cevabı yüz yirmi eksi kırk sekiz olur arkadaşlar. Yani e, o, bu da ne olur arkadaşlar? E, burası bir, ondan sekiz çıktı. iki, on bir, yedi, yetmiş iki. Değil mi? Evet, seksen, yüz, yetmiş iki tane ihtimalde öyle Z yan yana gelmiyormuş. Şimdi bu soruya bakalım. Özge, Seydi ve Ahmet karne gününe anne ve babalarıyla gelmişlerdir diyor arkadaşlar. Şimdi bak anne ve baba. Tamam. Buna göre her çocuk kendi anne babasının arasında olacak şekilde. Bak Özge bak anne ve babası arasında. Tamam mı? Kaç farklı şekilde fotoğraf çektirilebilir diyor bak. Sonra bak e, Seydi de aynı şekilde bak anne ve babası var bunun. Arada S var. Bak bir de anne ve babası Ahmet var. Şimdi arkadaşlar bak bunlar bir grup gibi düşünelim. Kaç tane grup var burada? Bak bunlar beraber üç. üç faktörler bir bunları yazdık. Sonra bak burada anne ve babalar yer değiştirebilir. Bak burada bak iki tane ihtimal var. Burada da anne baba yer değiştirebilir. iki tane ihtimal. Anne baba yer değiştirebilir. iki ihtimal. Bak üç faktörü nedir arkadaşlar? altıdır. Bunun cevabı nedir? iki kere iki dört, iki dört sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz. Yani toplamda kırk sekiz farklı e, ihtimal vardır arkadaşlar. Şimdi bu ihtimalle e, bu videodan sonra permütasyon konusunu anlatacağım arkadaşlar. E, ondan dolayı oraya geçmek istemiyorum. E, bu videoluk da bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın.